Merhaba arkadaşlar, bugün Selçuk Üniversitesi'ndeyiz. Selçuk Üniversitesi kampüsünü tanıtmak için bu videoyu çekiyoruz. İyi seyirler. İlk durağımız Keykubat Köşkü. Burada üniversitenin ve kulüplerin düzenlediği etkinlikler falan oluyor. İçeride kafe, A yüz bir ve etkinlikler için ayrılmış alanlar falan var. Öğrenciler boş zamanlarında buraya gelebilirler. Yani güzel bir yer bayağı burası. Burası da Sultan Alparslan Kültür Merkezi. Burada konferanslar, söyleşiler gibi etkinlikler falan düzenleniyor. Ünlü kişiler falan da geliyor bazen buraya. Burası da bu tarz etkinlikler için kullanılan bir yer yani böyle. Güzel bir yer. Şimdilik durağımız da Selçuk Üniversitesi Müzesi. Burası aslında müze ama konferans salonu olarak da kullanılıyor bazen. Ee, konferans ve söyleşiler falan yapılıyor bazen burada. Öğrenci kulüplerinin etkinlikleri falan da düzenleniyor bazen. Yani burası da böyle bir yer yani ve bayağı da büyük bir yer. Müzesi de bayağı etkileyici. Burası da okulumuzun kütüphanesi. Burası büyük kütüphane. Bir tane de küçük kütüphanemiz var okulda. Ee, buraya öğrenciler genelde vize final zamanlarında ders çalışmak amacıyla geliyorlar. Ee, içeride ders çalışmak için özel alan, alanlar falan var. Bunun dışında çok geniş bir kitap arşivi var. Hem ders kitapları hem okuma kitapları var. E, mimarisi de bayağı güzel tasarlanmış bir mimari buranın bayağı.
Burası da okulumuzun yemekhanesi. Ee, uygun fiyatta yemek yemek için buraya gelebilirsiniz. Yemek kalitesi bayağı iyi. Tek kötü şey bazen çok fazla sorunun olması. Onun dışında kötü bir şey yok. Burası da öğrencilerin en popüler uğrak noktası olan Gökkuşağı Alışveriş Merkezi. Ee, burada öğrenciler için her şey düşünülmüş durumda. Marketler, giysi ve kozmetik mağazaları, lokantalar, kafeler, kırtasiyeler, fotokopiciler, fotoğrafçılar falan var. Evet, çok büyük, büyük bir yer değil ama ihtiyacınız olabilecek şeylerin çoğu burada var. Öğrenci toplulukları burada da bazen standlar açıyor, etkinlikler falan düzenliyor. Öğrenciler okul içerisinde en çok buraya geliyorlar genelde. Hocalar da geliyorlar tabii ki buraya. Ee, burası genel olarak alışveriş, yemek ve diğer ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir yer. Buraya arkadaşlarınızla beraber de gelebilirsiniz pek çok şey için. Şimdi durağımız Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi. Burası hem tıp fakültesi hem de hastane. E, tıp okuyan öğrenciler dışında buraya sağlık sorunu yaşayan öğrenciler de istedikleri gibi gelebilirler. Her türlü sağlık sorunu için tam teşekküllü bir hastane gibi burası. Ayrıca burada dışarıdan gelen kişiler de bazen olabiliyorlar. E, genel olarak üniversitenin tek kötü diyebileceğim yanı dışarıdan isteyen herkesin kampüse istedikleri gibi girebilmesi. Bazı kişiler için güven sorunu oluşturabilir. İstemeyen durumlar yaşanabilir belki bazen.
Burası da yenilebilir bir bitki bahçesi. Buradaki bitkilerdeki meyvelerden yiyebilirsiniz. Yani burası kampüsteki güzel yeşil alanlardan birisi. Sakin ve ferah bir yer bayağı. Burada genelde çok fazla kişi olmuyor ama kafa dinlemek isteyen kişiler buraya gelebilirler. Kitap okumak için de gayet ideal bir yer. Sessiz sakin bir yer yani güzel bir yer bayağı. Sevdiğim bir yer burası. Burası da kampüsteki en güzel yerlerden birisi olan Merve Mercan Parkı. Ee, bu park üniversitenin vefat eden bir öğrencisinin anısına yapıldı. Öğrenciler burada vakit geçirmek için, kitap okumak için, etkinlikler yapmak için ve diğer pek çok şey için gelebiliyorlar buraya. Öğrenci toplulukları da burada genelde etkinlikler falan düzenliyor zaten. Ee, arkadaşlarınızla beraber buraya gelip burada pek çok böyle güzel şey yapabilirsiniz, zaman geçirebilirsiniz. Burası kampüsün nezih ve güzel yerlerinden birisi. Yeşil alan olarak da etkileyici, güzel, e, hoş bir yer bayağı. Bazı zamanlar çok kalabalık olabiliyor. Ayrıca bu videoda bahsettiğim yerlerden başka pek çok yer var aslında ama videoya sadece en önemli yerleri koymak istedim. Selçuk Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi'ni tercih edip sen de aramıza katılabilirsin. Üniversite kampüsü ve eğitim kalitesi olarak Türkiye ortalamasının bayağı üstünde bir üniversite. Kampüsümüzde bu tarz spor alanları da mevcut. Spor salonları, stadyum, yüzme havuzu, tenis kortları falan var. Onun dışında kampüste yürüyüş yapılabilecek pek çok yer var zaten. Sportif faaliyetler için bayağı uygun bir yer burası. Kampüsteki arama şekli tramvay. Tramvay beş farklı durakta bulunuyor. Kampüs bir, Tıp Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi ve Hukuk Fakültesi olmak üzere. Bir kampüs içinde dolmuş da var ama ücretli. Bu ikisi dışında elektrik skuter ve bisiklet ve diğer ulaşım alternatiflerinin arasında yer alıyor. Tramvay ve dolmuş kampüsten çıkıp şehir merkezine kadar gidiyorlar. Tramvayın pek çok durağı var. Bosna, Otogar, Japon Parkı gibi daha pek çok yere tramvayla da gidebilirsiniz.